Merhabalar arkadaşlar. E, Deney üç ile karşınızdayım. E, üçüncü deneyimizde kurmamız gereken üç tane devre düzeneği var arkadaşlar. İlki sayfa yirmi altıda yer alan e, şekil dörtteki U J T'nin uygulama devresini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu devreyi kurarak bizden istenen adımları gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, bugün e, U J T olarak kullanacağımız transistörümüz iki N yirmi altı kırk altı transistörüm. Gördüğünüz gibi. Yine transistörümün e, datasheet'ine baktığım zaman, e, bu şekilde baktığım zaman arkadaşlar, e, bu bacağının e, baz iki, bu bacağının emiter, bu bacağın da baz bir olduğunu görebiliyorum. Buna riayet ederek şimdi de deney düzenemi kurmaya başlıyorum. E, baz birden toprağa doğru yüz ohmluk bir direncimin olduğunu görüyorum. Hemen bağlantımı yapıyorum. E, baz ikiden bir yüz ohmluk direncimin daha olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Ee, daha sonra iki K'lık bir direncimin iki K'lık bir direncimin bağlanması gerektiğini görüyorum ve bağlıyorum hemen. Şimdi on K'lık bir e, potumun bağlanması gerektiğini biliyorum. Şimdi arkadaşlar e, potumun e, bir potun nasıl kullanılması gerektiğini daha önceki deneylerde göstermiştim. Ben şu en alttaki iki bacağını kullanacağım bu deney için. Potumu bağlıyorum. Potumun maksimum on K'lık dirence sahip olmasını istiyor deneyde. Bunu bakıyorum. Evet, şu anda on K'lık maksimum e, dirence sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Evet. Ee, şimdi bağlantılarımı yapacak olursam, evet. iki K'lık direnç, dirençten potumun bir bacağına giriş yapıyorum. Bağlantı yapıyorum. Daha sonra diğer kullanacağım bacağı da e, devrede gösterildiği gibi Emiter e, noktasına bağlamış oluyorum arkadaşlar. Daha sonra emiterle potun birleştiği noktadan yirmi iki mikrofaradlık bir kondansatörümün bağlandığını görüyorum. Hemen onu da bağlantısını yapıyorum. Evet. Ee, baz birde bağladım, baz birden bağladığım yüz ohmluk dirençle yirmi iki mikrofaradlık kondansatörü ortak toprak noktasına bağlamış oldum. Böylelikle deney devremizi kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bizden istenen diğer bağlantıları gerçekleştirecek olursak beş voltluk bir e, sabit gerilimi devreye vermemizi istiyor. E, daha önceki devrelerde bahsettiğim üzere, deneylerde bahsettiğim üzere arkadaşlar, biz, e, güç kaynağımızın üçüncü kanalı bir de beş voltluk sabit bir D C veriyor. Bunu hemen devrede istenen noktaya bağlıyorum ve yine e, toprağını ortak toprak noktasına bağlıyorum. E, bu işlemi de yaptıktan sonra bizden istenen e, başka bir şeyin olup olmadığına bakıyorum. Başka bir şey yok. E, deney devremiz şu anda e, adımlara geçmek için hazır. Şimdi ise arkadaşlar e, sayfa yirmi yedide yer alan e, bizden istenen adımları gerçekleştirmeye başlıyoruz. Birinci adımda bizden istenen şu: e, U J T'nin kataloğuna bakarak e, önemli, önemli özelliklerini bir tablo haline getirmeniz gerekmektedir. E, ikincisi ise U J T'yi bir ohmmetre ile test etmemiz ve her bir terminalde okuduğumuz direnç değerini kaydetmemizi istiyor. Şimdi hemen ölçüm cihazımın on kademesini alıyorum ve e, ölçtüğüm kısımları size söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle e, baz bir ve baz iki arasındaki e, direnci görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi emiter ile baz bir arasındaki direnci görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise emiterle baz iki arasındaki değeri görebiliyorsunuz. Ve bunları e, sizin değerlendirip yorumlamanız gerekmektedir. Evet, bu aşamaya geçtikten sonra diğer bir aşamaya gelecek olursam, şimdi diyor ki bize e, Devreye beş voltluk bir gerilim vermemizi istiyor. Zaten bunu biz sağladık. Hemen e, beş voltluk gerilimi devreye veriyorum arkadaşlar. E, osiloskopun rampa çıkışına e, osiloskopu rampa, çıkış, rampa çıkışına bağlamamızı ve tepeden deve, tepe değeri e, görmemizi istiyor arkadaşlar. Hemen kanal ikinci kanalımı bağlıyorum. Rampa çıkışı olan yere gösterdi. Yani, yani emiter üzerine bağlıyorum arkadaşlar. Toprağımı yine ortak toprak noktasına bağlıyorum. Ve şimdi elde ettiğim değeri e, buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle durduracak olursam, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şöyle tam, evet, gördüğünüz gibi bir kare bir volt olacak şekilde bir e, değer elde etmiş oluyoruz. Böylelikle bu adımı da gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Beşinci adıma gelecek olursak R bir direnci, yani arkadaşlar R bir direnci dediği e, potansiyometremi yani e, de, R bir direnci değiştirdi ve etkisinin ne olduğunu e, sizin yazmanız gerekmektedir. Şimdi R bir direncini on kilo ohm'dan azaltıyorum arkadaşlar. Azalttıkça siz de etkisini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu anda görülür bir etkisi var. Ee, burada e, bir ölçüm yaparak evet dört nokta altmış beş kilo ohm'da e, biraz değiştiğini görebiliyorsunuz. Tekrardan bağlantılarımı yapıyorum. E, sinyalimi veriyorum. Evet. Ee, özür dilerim. D C gerilimimi veriyorum beş voltluk. Evet. Biraz daha azaltıyorum şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elde ettiğimiz e, de, e, R bir değerini değiştirdiğim zaman elde ettiğim sonuç şekildeki gibi. Şimdi buradan tekrardan potansiyometremin ölçümünü yapıyorum ve size gösteriyorum. Evet. Şu anda potansiyometrem iki nokta dokuz yüz otuz beş kilo ohm gösteriyor arkadaşlar. Böylelikle bu adımı da gerçekleştirmiş olduk. Tekrardan on kilo ohm'a getirince yine ilk elde ettiğimiz veriyi elde etmiş olabiliyoruz. Son olarak arkadaşlar osiloskopun bir kanalını B bire, diğer kanalını ise B ikiye bağlayıp iki dalga şeklinde ölçekli olarak görmemizi istiyor bizden. Öncelikle birinci kanalı, osiloskopun birinci kanalını baz bire bağlıyorum. Evet. İkinci kanalını ise arkadaşlar baz ikiye bağlıyorum. Evet. Şimdi beş voltumu devreye veriyorum ve oluşan şekli görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elde ettiğimiz şekil osiloskopta görüldüğü gibidir. Böylelikle bizden istenen tüm adımları gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ise arkadaşlar şekil yedide yer alan devremizi kurarak bizden istenen adımları gerçekleştirmeye çalışacağız. Burada kullanacağımız dört N yirmi beş optik çiftimizi size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Yine bu optik çiftimizin datasheet'i sayfa yirmi dokuzda hemen kuracağımız devrenin yanında zaten verilmiş. Buraya dikkat ederek kurmaya başlıyorum. Nokta yukarıda olacak şekilde ilk olarak entegremi yerleştiriyorum. Daha sonra üç yüz otuz ohmluk direncimin e, bir tanesi bir tanesini bir bacağından bağlıyorum. Ee, daha sonra daha sonra sinyal jeneratörümü bağlıyorum arkadaşlar. Sinyal jeneratörümün bir bacağı e, üç yüz otuz ohmluk direncime, diğeri de iki nolu bacağa bağlamış oluyorum. Daha sonra devrenin diğer tarafına geçecek olursam, diğer tarafına geçecek olursam, üç yüz otuz ohmluk diğer direncimi beş nolu bacaktan bağlayacağımı görebiliyorum. beş nolu bacaktan bağlıyorum. Daha sonra bir beş voltluk D C gerilimimi vermemi istiyor, sabit D C. Yine onu güç kaynağımın üç nolu kanalından alıyorum. Pozitif ucunu e, pozitif ucunu direncime gelecek şekilde bağlıyorum. Negatif ucum ise, yani toprağı ise e, dört nolu bacağa gelecek şekilde bağlıyorum.
Sinyal jeneratörümüzden beş voltluk sinyal jeneratörümüzden beş volt, peak to peak değeri beş volt olan on kilohertzlik bir sinyal vermemi istiyor. Ve bu sinyalim kare dalga olacak. E, kareyi seçiyorum. Daha sonra frekansım on kilohertz e, ve sinyalimin peak to peak değeri genliği beş volt olacak şekilde veriyorum. beş voltu zaten sabit olarak alacağım. E, böylelikle devremiz e, adımlara geçmek için hazır. Şimdi arkadaşlar bizden istenen adımlara geçecek olursak, bizden istenen adımlar sayfa otuzda yer almakta. Ve şimdi bunları gerçekleştirmeye çalışacağız. Ee, öncelikle bizden devreyi kurmamızı istiyor. Zaten kurduk. Ee, diğer bir aşamada bizden istenen şu. E, osiloskop yardımıyla giriş çıkış dalga şekillerinin tepeden tepeye gerilimlerini okuyun ve kaydedin. Giriş ve çıkış dalga şekilleri ölçekler çizmemizi istiyor. E, şimdi e, girişi ve çıkışı görebilmek için osiloskopumu kullanıyorum arkadaşlar. Bir kanalını, bir kanal, birinci kanalını girişe bağlıyorum. İkinci kanalını ise ikinci kanalını ise çıkışa bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Çıkışa bağlıyorum. Şimdi ee, önce beş voltluk D C'mi, daha sonra sinyalimi devreye verecek olursam ee, genliğim beş volt, evet. Frekansım on kilohertz olacak şekilde bir kare dalgayı devreye veriyorum. Evet. Ve girişle çıkış arasındaki ilişkiyi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ee, böylelikle bu adımı da gerçekleştirmiş olduk. Diğer bir adımda kare dalgamızın frekansını yüz kilohertz, bir kilohertz ve yüz hertz yaparak çıkıştaki işaretin değişimlerini görmenizi istiyor. Öncelikle yüz kilohertz yapacak olursam, şöyle biraz daha görünür hale getirecek olursam, yüz kilohertz'de elde ettiğimiz değerler bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi bir kilohertz'e getirirsem değerimi, Evet. bir kilohertz için yine değerlerini gösterecek olursam bir kilohertz için değerlerimiz şekildeki gibi oluyor arkadaşlar. Ve son olarak son olarak yüz hertz için yüz hertz için değerlerimi gösterecek olursam şekildeki gibi olmuş oluyor arkadaşlar. Böylelikle bu adımı da gerçekleştirmiş oluyoruz. Son adımda ise arkadaşlar girişteki kare dalganın genliğini beş volttan başlayarak yavaş yavaş azaltmamız ve çıkışta görünen işareti e, görmemizi istiyor. Tekrardan başta istendiği değer on kilohertz'e çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi genliğimi değiştirmeye başlıyorum. Öncelikle dört buçuk V P P yapıyorum. Evet. Şöyle daha yakınlaştırırsam arkadaşlar. dört buçuk V P P yaptığım zaman elde ettiğim sonuç şekildeki gibi oluyor. dört nokta bir diyorum arkadaşlar V P P'me. Elde ettiğimiz sonuç şekildeki gibi oluyor. E, measure dersem, ölçersek bu şekilde. Şimdi üç nokta beş V P P verecek olursam elde ettiğim sonuç şekildeki gibi oluyor. üç V P P verecek olursam elde ettiğim sonuç şekildeki gibi oluyor. Son olarak arkadaşlar iki nokta beş V P P verecek olursam, evet, şöyle biraz daha görünür hale getirirsem elde ettiğim sonuç şekildeki gibi oluyor. Böylelikle arkadaşlar bu devre için tüm adımları gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ise arkadaşlar sayfa otuzda yer alan şekil sekizdeki L E D için uygulama devresini kurarak e, bugünkü deneyimizi sonlandıracağız. Daha öncesinde burada L E D'i e, bazı testleri var. Onları yapıp size sonuçlarını vereceğim. Şimdi bu testleri yapmak için Avometremi diyot konumuna alıyorum. Çünkü L E D de bir tür diyottur. Şimdi öncelikle bizden istediği ileri yön gerilimi. İleri yön gerilimini istiyor arkadaşlar bizden. Evet, ileri yön gerilimi bir nokta sekiz yüz yetmiş altı volt olarak ölçtüğümü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de tıkamadaki, e, ölçümünü yapıyorum. Gördüğünüz gibi, e, yüksek bir gerilim olduğu, olduğu için, e, bir ölçüm alamıyorum. Şimdi, e, bizden istediği ters yön direnci. Şimdi ters yön direncine bakacak olursak arkadaşlar, e, on konumuna getirdim. Ters yön direncimi, e, yaklaşık olarak sıfır nokta sekiz megaohm olarak ölçtüğümü görebiliyorsunuz. Böylelikle bizden istenen L E D ile alakalı adımları yapmış olduk. Şimdi devremi kuruyorum. Öncelikle üç yüz otuz ohmluk direncimi devreye bağlıyorum. Daha sonra L E D'in pozitif ucu dirence gelecek şekilde bağlantımı yapıyorum. Ve devreye bir beş volt vermemi istiyor. Ve beş voltu diğer, e, e, diğer adımda değiştireceğimiz için, e, ben ayarlanabilir taraftan veriyorum. Yani kanal ikiden vermiş oluyorum bu kez. Evet. Ve şimdi beş voltumu devreye veriyorum. Gördüğünüz gibi de, e, direncimiz, e, e, özür dilerim, L E D'imiz, e, yanmış oldu. Şimdi bizden istenen adım şu. Oldukça düşük besleme gerilim uygulamamızı ve etkisini açıklamamızı istiyor. Her bir gerilim değerinde etkiyi ve gözlemlerinizi not edin diyor. Şimdi, e, gerilimimi üç buçuk volt iki volta getirdim. üç buçuk volttan iki volta indirdim şimdi iki buçuk volta. Evet, gördüğünüz gibi iki nokta ikiden bir nokta yediye geçtiğim zaman, bir nokta altı, bir nokta yediye geçtiğim zaman L E D'im sönmüş oldu arkadaşlar. Sizler bunlarla alakalı, e, gerekli açıklamaları yapacaksınız. E, bir deneyimizin daha sonuna geldik. Yine yapacağımız iki hatırlatmayı hemen yapıyorum. Öncelikle, e, de, deney raporlarınızda kesinlikle, e, yorumlarınızı teorik bilgilere dayandırarak yapınız. İkincisi ise, e, belirtilen tarihte deney raporlarınızı gurkan nokta kalinay et erzurum nokta edu nokta tr mail adresine gönderiniz. E, bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıkla kalın.